Arkadaşlar bugün Sonic 2 oynuyoruz. Yanımda da Ahmetcan var. Kanalıma abone olmayı
Bağırma bağırma bağırma. Niye bağırıyorsun oğlum? Niye bağırdın ya?
ve like atmayı unutmayın. Hadi videomuza başlıyoruz. Şimdilik. Ben sizin önünüzde oynuyordum arkadaşlar.
Ne kutusu kırdın?
Bir şey kırmadım.
Kırdın.
Özür dilerim.
Tamam hadi tamam.
Vurulmam lazım. Vurulmak istiyorum.
Olsun olsun hadi.
Hadi. Zıplamayacağım. Ulan!
Bir şey olmaz ondan da.
Tamam.
Can alabiliyorsun. Unuttun mu?
Bundan da alabiliyorum. Ha.
Hı hı.
Oh. Arkadaşlar kazandık ne?
Ettiremezsin şimdi. Etti mi? Ediyor galiba. Bir kayda gitti geldi ya.
Geri devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci zonedeyiz.
Harita.
Şimdi ben niye öldüm?
Zone değil harita harita. Zone de diyebilirsin. Tepe yani.
Evet.
İngilizcem selamun aleyküm. Çok güzel İngilizcem var.
Lan. Benim risklerimi çalmayın.
Bundan sonra şöyle bir karar verdim. Bundan sonra bilal'ın bilgisayarının hepsini çalacağım.
Arkadaşlar şimdi ise ikinci zonadayız ama ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Kazanmak için uğraşıyorum.
Kazanabilirsin ya.
Arkadaşlar çok iyiyiz şu an. Hadi bakalım.
İyisin iyisin ha. Kesin iyisin ya. Bitti.
Hop. Hadi bakalım.
Hız almadan geçtim yine.
Hop. Hoppara. Bitirdik.